Yakışıklı biri olsun ama.
Atarım bak, bak bu gül, gülü harcamak istemiyorum. Ben senin sesini kapatacağım. Arkadaşlar güzel kızları takip edeceğim bugün. Ee, yayın isteği atabilirler bana, tamam mı? Güzel kızlar. Bak, bak sonra diyorsun ki bana niye bak yine çok havalı bir şekilde kalkıyorsun. Beni çıldırtma ha.
Çıldır ulan çıldır.
Ben ne zaman sinirlenecekken şu havalı kalkışları yapma lütfen. Ben de yaparım.
Bu iyiydi. Seni öpersem klaba gidebilir miyim?
Evet.
Gerçekten mi? Tamam hadi gel. <clears throat> Yanağını.
Hayır, kabul etmiyorum. <laughs> Beni ilgilendirmiyor vallahi.
Yanağını getir. Hayır yanağını getir.
Beş katı geldi chat.
Yanağını getir. Yanağını. Döndür iyice. Döndür döndür döndür.
Ya hayır ya, öf, yanaklarımda yara var.
Hayır yok hadi getir.
<laughs> on iki bin kişi toplam bizi öpüşmemizi. <laughs> Sıla nasıl öptün lan beni? Ha.
Hani öptürdün zorla kendini.
Ya ne öp zorla öptüreceğim, sen öptün oğlum.
Ne meraklısın dudaklarıma yapışmaya ya.
<laughs>